Mezopotamya'nın Sırlı Kralı, Tufan Öncesi Bilgeler. Günümüz Irak topraklarında, Dicle ve Fırat nehirlerinin bereketli sularıyla beslenen kadim Mezopotamya, insanlık tarihinin en eski medeniyetlerine ev sahipliği yapmıştır. Sümer, Akad, Babil ve Asur uygarlıkları, gökyüzüne yükselen zigguratları, karmaşık yazılı sistemleri ve büyük krallarıyla tanınır. Ancak tarihçiler, krallar listesini incelediklerinde tuhaf bir gerçekle karşılaştılar. Bazı krallar yüzlerce, hatta binlerce yıl hüküm sürmüş görünüyordu. Bunlardan biri özellikle dikkat çekiciydi. Enmenluanna, tufan öncesi bilge kral. Unutulmuş bir taş tabletin keşfi bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında, Irak'ın güneyindeki bir kazı alanında çalışan arkeolog Doktor Heinrich Vollmer, bir tapınağın enkazı arasında kil tabletlere kazınmış bir liste buldu. Bu liste, Sümer Krallar Listesi olarak bilinen antik bir hükümdarlar dizisiydi. Ancak bir gariplik vardı. Enmenluanna'nın adı, tufandan önce hüküm süren krallar arasında geçiyordu ve kırk üç iki yüz yıl boyunca krallık yaptığı yazılıydı. Bu rakam, modern insan algısına meydan okuyordu. Peki bu nasıl mümkün olabilirdi? Doktor Vollmer, bu kralın gerçekten yaşamış olup olmadığını öğrenmek için Antik Sümer tapınaklarını ve eski Babil metinlerini incelemeye koyuldu. Kaynaklar, Enmenluanna'nın yalnızca bir hükümdar değil, bir bilge kral olduğunu anlatıyordu. Tufan öncesi bilginin muhafızı Sümer mitolojisine göre, tufan öncesi krallar yalnızca savaşçılar değil, aynı zamanda tanrılarla iletişim kurabilen bilge kişilerdi. Enmenluanna'nın gizli bilgelik okullarına liderlik ettiği, insanlara yazıyı, matematiği ve astronomiyi öğrettiği anlatılıyordu. Bazı efsanelere göre o bir insan değil, tanrıların soyundan gelen yarı ilahi bir varlıktı. Babil'in kutsal metinleri, onun Anunnaki tanrılarıyla doğrudan iletişim kurduğunu ve onların kadim bilgilerini insanlığa aktardığını yazıyordu. Ancak bir gece gökyüzünde büyük bir değişim oldu. Sümer yıldız gözlemcileri, tanıdık olmayan bir ışığın ufukta belirdiğini gördüler. Gökten düşen devasa bir ateş topu, nehirleri kaynattı, dağları yerle bir etti. Ardından tufan geldi. Tufan ve bilgeliğin kayıp kitapları Sümer metinlerine göre, bu tufan insanlığı sıfırlayan büyük bir felaketti. Ancak tufandan önce Enmenluanna ve onun bilginleri, gizli kitapları ve kutsal tabletleri kurtarmaya çalıştılar. Efsaneye göre Enmenluanna son anlarında öğrencilerine bir emir verdi. Bu bilgileri koruyun. Yeni çağa geldiğinde insanlar tekrar arayacaklar. Ardından büyük tufan geldi ve tüm uygarlığı silip süpürdü. Enmenluanna'nın akıbeti ise belirsizdi. Bazıları onun öldüğünü, bazıları ise tanrılar tarafından göğe yükseltildiğini söylüyordu.
Günümüze kadar gelen izler bugün, Sümer Krallar Listesi, Tufan Öncesi Krallar ve Mezopotamya'nın kayıp bilgileri akademik çevrelerde hala tartışılıyor. Ancak bazı araştırmacılar, Enmenluanna'nın bilgeliğinin izlerinin Mısır, Yunan ve Hint mitolojilerine kadar uzandığını düşünüyor. Gerçekten kırk üç bin iki yüz yıl boyunca hüküm sürmüş olabilir mi, yoksa bu unutulmuş bir bilgelik geleneğinin efsanevi yansıması mıydı? Günümüz tarihçileri ve araştırmacılar hala bu soruların cevabını arıyor. Ancak bir şey kesin, tufan öncesi o